Mint Lift, rakip ürünlerden daha güvenlidir. FDA gibi birçok onaya sahiptir. Doku sabitleyici cihaz kategorisinde yüz germe ipleri olarak klinik testlere sahiptir. Mintlift'in kalıcılık etkisi birçok rakip üründen daha uzundur. Mintlift ipleri kalıplama teknolojisine sahiptir. Kalıplama tekniği ile üretilen kılçıklar geleneksel kesme tekniğine göre daha güçlü çekme kuvvetine sahiptir. Klinik testlerle bir sene kalıcılığı ispatlanmıştır. Diğer iplerden ayrılan en büyük özelliği diğer iplerin etkisinin kısa bir sürede son bulmasıdır. Mintlift diğer rakip iplere göre daha yüksek etkinliğe sahiptir. Kalıp kesim teknolojisi sayesinde kılçıklar ipin etrafını hedeflenen şekilde sarabilmektedir. Böylelikle güçlü lifting etkisi yaratır ve hedeflenen tüm yöne etkili kaldırma kuvveti sağlar. Güçlü kılçıkları ve etkin dizaynı Mintlift etkinliğini diğer rakip iplerden daha üstün kılar.